Sayın Valim, kıymetli misafirler.
Değerli arkadaşlar, Diyarbakır'ımıza baktığımızda 33 branşta 76 bin lisanslı sporcumuz var. Bu yeterli mi? Bu yeterli değil arkadaşlar. Bu kadar genç nüfusu olan, genç nüfusun toplam nüfus oranı içerisinde ağırlığı olan bir şehirde elbette ki 76 bin lisanslı sporcu bir şeydir ama bunu çok daha ileriye taşıyabiliriz. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere gençlik ve spor faaliyetlerine gerçekten çok büyük önem veriliyor. Bakın son dönemde hem Diyarbakır'ımızda hem Türkiye'nin her şehrinde spor altyapısı olarak muhteşem tesislerimiz oldu ve olmaya devam ediyor. Diyarbakır'da da inşallah önümüzdeki dönemde hem Gençlik ve Spor Bakanlığımız, hem Diyarbakır Büyükşehir Belediye'miz, hem Diyarbakır Valiliğimiz, ilçe kaymakamlıklarımız, ilçe belediyelerimizle birlikte spora, sporcuya, spor tesislerine destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar, bizim feda edebileceğimiz tek bir gencimiz bile yoktur.
Bir puanla hem Türkiye rekoru kırdı hem de erkeklerde havalı tüfek kategorisinde olimpiyat kotasına ulaşan ilk milli sporcumuz unvanına sahip.
Atletizm branşında çok değerli konuklarımız, katılımlarınız için Diyarbakır Valiliği, Diyarbakır